Murat ÖZER, Dilsiz Şeytan. Partisinin propaganda bültenine dönmüş bir televizyon kanalında kendisine yöneltilen soruları cesaretle yanıtladı Kılıçdaroğlu. Hatta hakkaniyeti o kadar yüksekti ki Zafer Arapkirli gibi bir ajitasyon uzmanının Ergenekon operasyonlarına verdikleri destek yüzünden garez duyduğu Ahmet Altan ve Nazlı Ilıcak hakkındaki tahrikkâr soruları karşısında dahi soğukkanlılığını muhafaza etti. FETÖ hükümlüsü bu kişilere sahip çıkmaktan geri durmadı. Bununla da yetinmedi. Avrupa ülkelerinin serbest kalması için seferber olduğu Gezi terörünün finansörü Osman Kavala'ya haksızlık yapıldığını söyledi. Burada dursa iyiydi. Siyasi kariyerine yüzlerce insanımızın can verdiği çukurlara, kimliği ancak ayağındaki benden teşhis edilebilen 16 yaşındaki çocukların kömürleşmiş bedenlerine borçlu olan Selahattin Demirtaş'a dahi sahip çıktı. FETÖ'den, PKK'dan, hülasa estirdikleri terörden dolayı yargılanan hatta hüküm giyenlere sahip çıkmazsa dilsiz şeytan olacağını söyledi. Bundan büyük cesaret örneği sergileyecek lider gördünüz mü hiç? Tartışmasız en büyük kahramanlığı darbecilerin tankları arasında göğsünü gererek yürürken göstermişti CHP lideri. Bunu da sordu üstelik Kılıçdaroğlu'nu köşeye sıkıştırmak niyetindeki o gazeteci kılıklı. Fakat sorular karşısında korkmak, yılgınlığa düşmek ne mümkün? Kılıçdaroğlu bu. O karanlık geceyi yırtıp sayesinde aydınlığa çıkmamız nasıl mümkün olduysa öylesi bir cengaverlikle cevap verdi. Ben geçtim tankların arasından. Erdoğan da geçseydi. İroniyi bu kadar uzatmak beni bile yazarken çileden çıkardığı için noktayı koyayım. Fakat Kılıçdaroğlu'nun ancak cesaretle pervasızlık, küstahlıkla umursamazlık arasındaki sözcüklerle tanımlayabileceğimiz psikolojik durumunun izaha muhtaç olduğu muhakkak. Gözlerimizin içine baka baka katillerimizi savunabilmek kolay iş değil. 251 insanımızın vahşice öldürüldüğü bir darbeye tiyatro deyip, katillerin arasından salınarak yürümeyi marifet gibi anlatabilmek her baba yiğidin harcı değil. Milletinin evine çat kapı gidip yer sofrasında iftarını açan bir liderin ülkesinde böylesine cesur yürekler elbette çıkar. Siz burayı boynuzlu şapkayla kongreye girdiği için terörle suçlananların ülkesi Amerika mı sandınız? Fatih Duman, Ahir zamanda yaşamak. Zor zamanlardan geçiyoruz kâri. Zor, karışık ve hatta belki de yıllar sonra bu günleri hatırladığımızda korkunç diyebileceğimiz günler. İnsanın insandan kaçmak zorunda kaldığı, en yakınından en uzak durmaya çalıştığı tuhaf günler işte. Peki bu neredeyse 2 senedir yaşadığımız bu durum bize ne anlattı? Neyi değiştirdi? Ne öğretti bize? Geçen gün İzmir İlahiyat Fakültesinden abim, hocam Profesör Doktor Aydın Işık'ın malum salgından vefat ettiğini öğrendim. Daha gençti. Sanırım 40'lı yaşlarının başındaydı. 2 küçük kızı vardı. Güzel adamdı.
Göçtü gitti. Allah rahmet eylesin. Sonrasında sosyal medyada en son paylaştığı yazıyı görünce bir tuhaf oldum. Bir hayat dersi gibi tekrar tekrar okudum. Aynen şöyle yazıyordu. Birazdan yoğun bakıma yatacağım. Entübe çare olmuyor. Haklarınızı helal edin dostlarım. İtiraf ediyorum. Müslümanım. Müslümanca yaşamaya gayret ettim. İnşallah Müslümanca canımı veririm. İtiraf ediyorum. Müslümanım. Aynen böyle yazmış. Allah rahmet eylesin. Ama bütün bu olanlar ve yaşananlar aslında bize bu dünyanın ne kadar boş, ne kadar da gereksiz olduğunu gösterdi. Belki de bu durumdan çıkaracağımız en büyük ders de bu. Ya da öyle olmalı. Dünya eksik kalmanın, noksan kalmışların ve nakıs olacakların yurdu. Ama burada şunu da söylemek lazım insani bir refleksle. Fıtrattan gelen ve daha ziyade nefsani bir hırsla her birimiz bu dünya için var olduğumuza inanmıyorsak da öyleymiş gibi yaşıyoruz. Oysa Allah insanı dünya için değil, dünyayı insan için yarattı. Yani biz bu dünyaya ait olamayacak kadar kıymetliyiz ve dünya bizim sahip olmaya tenezzül edemeyeceğimiz kadar kıymetsiz. Aslında sahip olduklarımız bizim olmuyor gibi geliyor bana. Biz onların oluyormuşuz gibi. Tuhaf. Ne kadar çok şeye sahip olursak o kadar azalıyoruz. O fazlalaştıkça biz eksiliyoruz. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Bir şeylere sahip olmak ya da çok şeylere sahip olmak meselesinde takıldığım bir şey yok. Benim altını kırmızı kalemle çizmeye çalıştığım şu. İnsan bütün dünyaya sahip olsa keder değil. Esas keder şu ki dünya onun tek zerresine sahip olsun. Ahir zamanda yaşamak da böyle bir şey demek ki. Dünyanın sonunda eksik noksan ve tuhaf bir şekilde yaşamak. Ne diyeyim? Ders alanlardan oluruz inşallah.